Boyun gençleştirme, boyun bölgesi, dekolte ve eller bizim özellikle atlanan bölgeler, ihmal edilen bölgeler diye tanımladığımız bölgelerdir. Boyun bölgesi de biraz boynun anatomik yapısı gereği, biraz oradaki kaslar gereği oldukça önemli bir alandır. Bu bölgede genellikle dikey bantlar ya da yatay çizgilenmeler mevcuttur. Beraberinde bazılarında gıdıda elastikiyet kayıpları ya da yağlanma eşlik etmektedir. Boyun bölgesinde bazen de skin tag dediğimiz özellikle cildin üzerindeki et benleri gibi benler mevcuttur. Bunlar da gerekli muayenenin, konsültasyonun ardından alınabilmektedir. Dikey bantların özellikle yüzün liftinginde de anlamlı bir yeri mevcuttur. Eğer çok güçlü dikey bantlar mevcutsa, yani platisma bantları mevcutsa bunları durdurmak yüz bölgesinde de aynı zamanda liftinge katkı sağlamaktadır. Yatay çizgilenmeler için ise o bölgelerde volüm kayıplarına bağlı olarak ince dolgular kullanabildiğimiz gibi eş zamanlı olarak serbest hyaluronik asit enjeksiyonları ya da somon DNA'lar yahut ısı teknolojilerinden, lazerlerden, iğneli radyofrekanstan da yararlanmak mümkündür. Burada program tamamen kişiye, ihtiyacına, yaşına, sosyal durumuna göre planlanmakta olup sağlık kuruluşlarında ve enjeksiyonlar, özellikle invazif işlemler hekimler tarafından yapılmaktadır.